Merhaba arkadaşlar, İstanbul Kalamış Marina'dayız. İnanılmaz bir ortam, inanılmaz güzellikler. Önce kahvaltımızı yapacağız, sonra balık tutacağız. Ama öncelikle sizi bu güzel çiftle tanıştırmak istiyorum. Burak ve Burcu çifti bu gezegen teknesi.
Burak.
Belki Instagram'da karşınıza çıkmıştır. Instagram hesapları çok renkli. E, mutlaka takip edin, notunu koyuyorum. altı metre tekneyle başladınız değil mi?
Evet.
Daha sonra bu içinde bulunduğumuz sekiz metre tekneye geçtiler. Şimdi de inşallah on metre yolda.
İnşallah on metreye gidiyoruz.
İnşallah.
Evet.
Fuarda gördük tekneyi. Çok güzel bir tekneleri var. Önce bir Burcu Hanım'a söz verelim. Kendinizi anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi ben normalde Alman bir şirkette çalışıyorum. Orada satış ve iş geliştirme müdürüyüm ama e, denize olan sevgimizle birlikte tamamen e, tekne hayatına başladık.
Hı hı.
Önce ufak teknemizle başladık. Baktık çok fazla vakit geçiriyoruz.
Yetmiyor. Evet.
Eve gidemez olduk. Öyle olunca tekneyi büyütelim dedik. Bu teknemize geçtik. Daha sonradan tamamen artık teknede yaşamaya başlayınca da e, hani biraz daha büyütme ihtiyacı oldu.
Biraz daha büyütelim.
Ama zaten bu deniz sektörüne girince, tekne alınca galiba bu herkes de böyle oluyormuş sevince.
Evet, bu doğal süreç bu. Giderek büyüyor.
Evet.
Bakalım, ben de hep durdum, daha da büyümeyeceğim diyorum ama göz insanın hep kalıyor.
Evet.
Çok güzel bir ortamımız var. Davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kamerada Didoş.
Evet.
Merhaba.
Kahvaltımızı yapacağız.
<chuckles>
Ee, keyifli vakit geçireceğiz.
Evet.
Ondan sonra inşallah size dev kefaller göstereceğim. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık bu arada.
Teşekkür.
Didoş Hanım'ı da gösterelim. Elinize sağlık.
Günaydın.
Çok güzel bir kahvaltı. Önce kahvaltı, sonra balık. Arkadaşlar beklediğimiz kefaller nihayet geldi. Yarım saattir yemleme yapıyorduk. İki tanecik kefal var. Ortalama boy. Şimdi size arkadaşlar takımımı göstereyim. Bakın incecik bir misina sıfır yirmi ve sağlam tek bir iğneden ibaret. O kefaller çıldırdı. Ekmeğimizin içini çok sıkmadan takacağız. Sıkarsak kefal e, dudaklarıyla onu ezemez ve yakalanmaz dedim. Birazcık şöyle suya sokayım, şişsin. Hadi bismillah. Misinayı açıyorum. Yakala bırak yapacağız tabii ki. Kepçemiz de var. Misinamız incecik olduğu için o balıkları kepçesiz dışarı almak riskli. Evet evet oradalar. Geliyor geliyor geliyor.
A, gördüm.
Evet, gerçi çok fazla yem var ama ve çok yüzeyliler bizim bu berrak suda bizim yeme bakacak mı dedim ve yuttu. Ah, ağzından
Ah, ağzından çıktı.
arkayı dönsün, tasmayı vuracağım. Ah, hadi hadi hadi.
Ah, ağzından çıktı.
Dönmesi lazım tasmayı vurmam için. Yine çıktı.
A!
Evet. Gördüğünüz gibi ekmeği biraz fazla sıktım yanlışlıkla. O yüzden kolay yutmadı.
Ah, bak, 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 bak.
Ama biraz enayi olduğunu anladık. Falan değil mi?
<chuckles>
Evet. Çömelim, çömelim, balıkları korkutmayalım. Aynen.
Balıklar bizi izliyor mu ya o kadar?
Evet, kefal kurnaz balıktır. Evet, geliyor, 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 geliyor. Ye. Yedi. Hadi dön arkanı, dön arkanı. Gördün mü nasıl yutmuyor? Ne kadar hassas bir hayvan.
Evet, yavaş yavaş yiyor.
Ekmek çok yumuşak. Anında hamur oluyor. Hadi artık, hadi, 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 hadi. Hadi. Bak bu daha.
Arkadaşı aldı. Ha.
Ekmeği o kadar. Aa, bir tane daha mı geldi? Yok, aynı balık değil mi?
Oo.
O ekmeği yedi şimdi.
Tamam. Şimdi bakın. İyice yumuşak takmaya çalışacağım. Normalde çok kolay yakalamam lazım ama ekmek aşırı taze, hamur oluyor. Evet, alıyorum şimdi, seyredin. Hah, geldi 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 geldi. Bak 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 bak.
Hoppa.
Hop, yuttu ve yakalandı.
Gel bakalım.
Buna kepçeye gerek yok sanki.
Ay.
Evet, dikenli bir balıktır. Biraz da üstümüzü kirletir.
Bez gibi bir şey lazım mı? Ah çok güzel.
Sarı kulak, altın baş kefal.
Şöyle gösterelim.
Göster şöyle canım. Nasıl görünüyor?
Ah ne kadar güzelsin ya.
Hı.
Çok beğendim.
Biraz da pis kokar.
<laughs>
Bir koklasana. Nasıl?
O kadar pis değil ya. Daha kötü balıkları da <laughs> gördüğüm için.
Kokladım diyorsun.
Aynen. Bana o kadar şey gelmedi.
Evet, salıyoruz. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Kahvaltımızı yaparken boğazımda kalacaktı. iki üç tane simit attım ve gelen kefallerin büyüklüğüne bakın. Yaklaş.
Yapamıyorum.
Evet evet, çok net görünüyor. Dev gibi kefaller. sıfır yirmi misinayla bu tonozların arasında bunları nasıl çekeceğim bilmiyorum ama en az bir buçuk kilo bak o.
Oo.
Şu şu bak, bu değil.
Bir tanesi çok iri.
Bir tane var. Bak görüyor musun? Uf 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 uf.
Evet. <gasps> Daha çok kaynıyor.
Dur hemen bir ekmek atıyorum. Çekimeye devam et.
Of, bir tanesi kocaman, bak bak bak.
Görüyor musun güzellikleri?
Evet, evet, evet.
Ay maşallah. Daha fazla dayanamadım ama gerçekten çok korkuyorum. Bayağı iriler var. Misinam da çok ince. Şunu şöyle şuraya koydum. Bakın şimdi. Yemi atar atmaz seyredin. Nasıl yediğini izleyin. Kepçem var yanımda Allah'tan. Sakın oradaki misineye basmayın. Ondan kalama isteyecek çünkü.
Tamamdır.
Abi çok büyükler var. Dipte de karagözler var biliyor musun? Bir sürü sivri burun karagöz. Allah büyüklüğe bak. Aldı Allah. Çok büyüktü, korktum. Tasmalamaya korktum. Büyüklüğe bak şunların. Ya dipteki sivri buruna ineyim mi ben?
İn birazcık.
İndirmedi valla.
Bakalım. Ha.
Eyvah eyvah eyvah.
Of çok büyük.
Çok büyük.
Aa. Oo.
Kopardı.
Vay be. En büyüğü almıştı.
Ya. Oo, oo, dedim çekimde kal, çekimde kal, çekimde kal.
Buradayım.
Çekimde kal, çekimde kal.
Alacak şimdi. Ah. Ah be.
En büyüğü çıkardı ağzından.
Ah, aldı.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ay biraz ekmek gitti.
Ama aldım. Ben bunu kaçırmam abi.
Aldın aynen.
Kocaman. Yapacağım.
Burada. Hii. Ah, nasıl atlıyor? Kefal gibi atlıyorsun.
İşte bu.
Hmm.
Evet. Güzel bir bit bitirişi oldu.
Paket.
Biraz sakinlesin. Çok hareketli çünkü. Şuradan göstereyim önce.
Sakin ol. Sakin ol.
Burak nasıl? Balık?
<laughs>
Hareketli.
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar avımızı bitirdik. İstediğimiz devi yakalayamadık. Kefaller bizden daha akıllı, daha kurnaz çıktı. Şöyle incecik bir şeytan oltamız vardı. Kahvaltım da yarımda kalmıştı. Şöyle bir, bir şeyler de atıştıracağım. Ondan sonra birlikte fuara gideceğiz değil mi?
Evet.
Sizin yeni teknenizi görmeye.
Evet, göreceğiz.
on metrelik efsane bir tekne almışlar. Çok güzel. Şimdiden onlara hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı
Daha
Çok teşekkür
olsun.
doğrusu aldınız mı?
ederiz.
Bunu satıp alacaksınız inşallah onu.
Evet, evet, evet.
Planlarda var. İnşallah. Bizi davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Rica ederim canım. Her zaman bekleriz.
Eyvallah. Biz de sizi Antalya'ya bekliyoruz.
Her zaman geliriz.
İnşallah.
Takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.